Merhaba. Beynimiz hala sırlarla dolu bir sandık. Tüm duygularımızı ve tüm yaşadıklarımızı kara bir kutuda saklar. Ve unuttuğumuzu düşündüğümüz her anı iyi veya kötü bir şekilde hayatımızın bir noktasında su yüzüne çıkartır. Ve bunun sebebini anlamamıza bile izin vermez. Beyin çocukluğumuzdan beri bize yanlış kodlanan gerçekleri hayatımızın her alanında bize karşı kullanır. Şimdi yapılması gereken zor ama imkansız olmayan bir yolculuk. Beynimize kodlanan ve bilinçaltımızda kapalı tutulan bütün yanlış kodlamaları doğrularıyla yer değiştireceğiz. Bunu birlikte yapacağız. Bunun için yapılması gereken en iyi yol beyne sürekli verilen doğru telkinlerdir. Sana bugüne kadar yapılan bütün kodlamalar sen ya da isminle hitap edilerek yapılmıştır. Şimdi yine sana isminle telkin vererek bu kodlamaları değiştireceğiz. Yapman gereken her gün ismine özel hazırladığım telkinlerini dinlemek. Hayatının ne derece olumlu bir şekilde değiştiğini kendin fark edeceksin.